Herkese selamlar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar Şubat ayındayız ama bakın yaz gibi hava var. Fındıkların durumu da bu şekilde arkadaşlar, bakın. Şöyle pürçekleri var. Onlardan fındık veriyormuş galiba. Şu püsküller ne kadar çok olursa fındık o kadar çok olur diyorlar. Ben çok da anlamıyorum ama öyle söylüyorlar. Şu an böyle Şubat ayındayız. Böyle püskülleri var bakın fındıkların. Ne kadar var? Yani ne demek oluyor şimdi bu? Ocakta çok fındık olacak mı? Yani fena değil. Daha da fazla olabilirdi ama ne kadar püskülü var? Normal bir şekilde var. O kadar fındık olursa yeterli olur. Şöyle bakın. Diğer ağaçlarla çok fazla görünmüyor galiba güneşten ama fena değil. Biraz seyrek gibi ama aşağı doğru baktığımızda aşağıdakiler çok da yetişmiş değil bu bahçe. Biraz seyrek püskülleri var. Önümüzdekinde mesela hiç yok. Tabii bahçe çok yetişmiş değil. Küçük ağaçlar olduğu için çok küçüklerinde olmaması da normal. Orta boyda olanlarda güzel püskül var yine de. Bilmiyorum o püsküllerin hepsinden şey çıkacak mı, fındık çıkacak mı? Fındıklar bazen yanıyor yaza doğru. Buz yapıyor. Buz yaptığı zaman Nisan gibi, Mart gibi, Nisan gibi. Mart'ta sıkıntı olmaz. Mart'ta zaten kış ayı Mart ayı ama Nisan gibi kar yağarsa ve buz yaparsa yakıyor bunları. Bilmiyorum yani bu kadar püskül var diye bunlardan fındık mı olacak, ne kadar fındık olacak bilemiyorum. Onu tabii kestirmek çok da mümkün değil sanırım ama püskül varsa, ne kadar çok püskül varsa o kadar çok fındık olur diyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Hava bugünlerde arkadaşlar çok sıcak. Şubat ayındayız. Biz bu ayda en fazla kar olur diye düşünüyorduk ama bu hafta sonuna kadar da böyle gidecek gibi görünüyor. 17-18 derecelere, 20 derecelere kadar hatta çıktı. 20 derece yazın ortasında oluyordu. Bizim buralar Karadeniz, öyle çok aşırı da yazın da çok aşırı öyle sıcak olmaz. 20-25 derece mevsim normalleri yazın. Şu anda da 20 dereceye kadar çıktı. Kışın ortasındayız, Şubat'tayız, yani en çok kar yağacağını düşündüğümüz aydayız. 20 derecelere kadar çıktı hava sıcaklıkları bugün. 18 derece falan ve hiç soğuk yok. Gece bile doğru düzgün bir soğuk olmuyor arkadaşlar. Evde ben yattığım odada bir defa soba yaktım. Yani o kadar hava sıcak. Akşam bir defa soba yaktım hepsi. Hatta hiç yakmayacaktım, o kadar sıcak yani. Kışın ortasında olmamıza rağmen hava ne kadar sıcak. Hafta sonuna kadar da böyle görünüyor. Şu mor çiçeklere bakın ne kadar güzel görünüyor. Tabii bahar geldi diyemeyiz. Çiçekler var ama bunlar kışında çıkabiliyorlar. Daha bahar gelmedi. 1,5 ayımız daha var. Şubat, Mart. Şubat'ın daha 12'sindeyiz bugün. Daha kar yağacak yani. Şu çiçeklere bakın ne kadar güzeller. Şunlardan da var bakın. Kışın ortasında bu çiçeklerden var. Bunların ismi biz burada çakıldak diyoruz. Bilmiyorum gerçek ismi. Kardelen olabilir. Bunlar karın altından bile çıkıyorlar. Kar varken bile çıkabiliyorlar. Bizim burada bunlara çakıldak çiçeği diyorlar.
Bir de şöyle marullar var arkadaşlar. Onlar da çıkmış. Şöyle bakın. Şu çiçekler. Bunlar baharda normalde çıkar ama güneşi görünce çıkmış herhalde. Bunu şöyle koparıp yiyebiliyorsunuz. Şunu şöyle. Bu yeniyor böyle. Hatta ben bunu yiyeyim şimdi. Güzel de bir tadı var. Yiyebilirsiniz arkadaşlar, buna denk gelirseniz. Baharda çok oluyor bunlardan ama şu an yok. Az var. Şurada bir yerde yine görmüştüm. Ha, şurada var bak birkaç tane. Çoğalmışlar bayağı. Geçen gün ben bunları görmüştüm burada. Şunlar. Biz bunlara marul diyoruz. Bilmiyorum. Şöyle marula benzediği için herhalde marul diyorlar. Bunların çiçekleri yeniyor. Gerçek ismi ne bunun acaba? Bunlar böyle çıkıyorlar. Başka da bir meyvesi yok yani, böyle sadece çiçek veriyor. Şunlardan birazcık yiyeyim. Baharda bunlardan çok oluyor ama bunların tam olduğu zamanlarda Ramazan'a denk geliyor. Oruçlu oluyoruz, yiyemiyorum o zaman. Şurada da varmış bakın. Güneşi görünce bunlar hep çıkmışlar. Hep yedim bunların çiçeklerini. Şurada yolun kenarında bakın bayağı bir var bunlardan. Şuralarda var. Sağında solunda var. Bunlar güneşi görünce çıkmışlar. Normalde bunlar bu ayda çıkamazlar. Bu ayda kar olur normalde ama havalar düzgün gittiği için bunlar çıkmışlar. Şuraya sarımsak dikmiştik arkadaşlar, bakın çıkmış sarımsaklar.
Hepsi de çıkmış. Şu ikinci sıradakiler biraz zayıf çıkmışlar. Sanki bazıları çıkmamış gibi ya da yeni çıkıyorlar. En üst sıradakiler güzel çıkmış. Amcamın oğlunun yeri burası. Abimle biz diktik. Kendileri burada değiller. İstanbul'dalar. Şöyle küçücük bir alan zaten. Buraya dikersiniz diye söylemişti bize giderken. Biz de dikmiştik abimle. Kendimize de dikmiştik. Buraya da dikmiştik. Bunlar çıkmış bakın. Hemen bu üst tarafına da patates dikecekmiş. Şöyle yukarı doğru. Hatta bana dedi dik. Sen köydesin dedi. Patatesimi dik dedi. Ben de dedim kolum acıyor. Kolum biraz bugünlerde kötü arkadaşlar. Tam dirsek kısmı şişti. Biraz acıyor. Pek böyle işler yapamıyorum. Onu söyledim. Ben dedim yapamıyorum, biraz rahatsızım. Hatta geçen gün 2-3 gün önce hastaneye de gittim o yüzden. Doktor bir şeyin yok diyor. Ama kolum şişti. Bilmiyorum, tam dirsek kısmında bir şişlik var. Ortopedi doktoruna gittim. Film çekti, muayene etti. Bir şey görünmüyor dedi. Romatizmal bir hastalık olabilir dedi. Benim dizlerimde vesaire de romatizmalar var. Muhtemelen ondan oluyor gibi. Bugünlerde biraz daha iyi ama yani böyle işler yapamıyorum. Ağır işler yapamıyorum. Köydeki işler de zaten arkadaşlar genelde ağır. Biraz güç gerektiriyor. Güç kuvvet gerektiriyor. Bugünlerde kolum iyileşene kadar pek de bir şey yapacak gibi değilim. Zaten seçim geliyor. Seçimde gelecekler. Bir ay sonra, 1,5 ay sonra kendileri diker muhtemelen. Bizimkiler de duruyor. Biz de dikemedik. Bugün hava diğer günlerden daha sıcak gibi arkadaşlar. Bayağı bir sıcaklıyorum yani şu an. Üzerimde doğru düzgün bir mont bile yok. İnce bir montum var. Ve kışın ortasındayız. Hava bayağı bir sıcak. Diğer günlerde de güneş vardı ama bugün daha fazla sanki sıcaklık.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımızı takipte kalın. Videolarımız gelmeye devam edecek. Köyle ilgili videolar paylaşıyoruz veya sosyal medya ile ilgili videolar paylaşıyoruz kanalımızdan. Kanalımızı takipte kalın. Videolarımız yine gelmeye devam edecek. Bugünlük videomuzu bitirelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.